Sene içinde yaptığımız 3 ana etkinlikte 1000'den fazla kişiye ulaşıyoruz. Alanında başarılı sanatçılarla düzenlediğimiz atölyeler ve söyleşiler ile sanatın her noktasına değiniyoruz. Üyelerimizin motivasyonu için sene içinde birçok kahvaltı etkinliği ve geziler düzenliyoruz. Düzenlediğimiz eğitimlerle üyelerimize katkıda bulunmayı hedefliyoruz. ArtITU Sanatsal Bakış Kulübü olarak sanatı ve estetiği ön plana çıkaran ve öğrencilerin hayal güçlerini serbest bırakıp yaratıcılıklarını canlandıran ve farklı bir bakış açısı kazandıran etkinlikler düzenleyen bir topluluğuz.